Mersin sahil kordonu şu şekilde. Mersin Limanı. Hava çok sıcak, aynı zamanda nemli, insanı bunaltıyor. Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün Mersin'e gidiyoruz. Ailecek gidelim, Mersin'i gezelim istedik. Şu an Karaman'dayız. Karaman-Mersin arası iki yüz otuz kilometrelik bir mesafe var. Bu da üç saat civarı süreceği anlamına geliyor. Değerli dostlar, Mersin'in Erdemli ilçesine altmış kilometre kala bir yerde kahvaltı yapmak için durduk. Burada bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra yola çıkacağız. Şimdi Mersin'deyiz. Şöyle Akdeniz arkamızda. Burada bir sahil kordonu vardı. Geldik, oturduk. Burada biraz dinleneceğiz. Bayağıdır yol geliyoruz. Mersin sahil kordonu şu şekilde. Arka tarafta Mersin Limanı. Denizde de zaten gemiler yolculuklarına devam ediyorlar. Şu an sahil kordonundayız. Çok güzel bir doğası var, böyle ağaçlar falan. Ancak hava çok sıcak, aynı zamanda nemli, insanı bunaltıyor. Sahile yakın bir konumda altı minareli bir camiye geldik. Burada namaz kılacağız. Şimdi camiye geçelim.
Tekrardan kordon boyuna geldik. Mersin hakkında biraz bilgi vereyim. Mersin'in nüfusu bir milyon dokuz yüz bin civarında. Limanıyla meşhur ve aynı zamanda Kıbrıs'a gitmek isteyen kişiler de buradan gidebiliyorlar. Yine yük gemileri de e, sürekli aktif. Güzel bir şehir. Herkese tavsiye ederim. Biz güzel bir gün geçirdik. Şimdi buradan yavaş yavaş ayrılıyoruz. Devam edelim. Uzun bir yolculuğun ardından Karaman'a ulaştık. Videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kısa bir video oldu ama umarım güzel olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.